Şimdiki göreceğimiz değişken türümüzün ismi ise arkadaşlar integer değişkenidir. Şu şekilde yazılmaktadır. Integer değişkenler arkadaşlar RAM'de 2 byte yer kaplar. Hatırlarsanız byte değişkenin 1 byte yer kaplıyordu. Integer ise 2 byte yer kaplamakta arkadaşlar. Ve eksi 32.768'den artı 32.767'ye kadar sayısal değer tutar. Bunun hemen sağlamasını yapalım. Örneğin dim değer as integer dedik. Değer eşittir 32.767 diyelim. Ve hemen message box'a geri isteyelim bunu. Çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi 32.767 değerini aldı. Peki 32.768 yaparsam ne yapacak? Çalıştıralım. Görüldüğü gibi arkadaşlar bir overflow hatasıyla bana geri dönmüş oldu. Şimdi buradan neyi anlıyoruz arkadaşlar? Integer'la eksi 32.768'den artı 32.767'ye kadar sayı tutabiliyoruz. Yani şu anlama geliyor. Eksi sayı da tutabiliriz. Mesela eksi 15 diyelim. Bakınız görmüş olduğunuz gibi bir eksi sayı da tutabildim. Örneğin hava durumu ile ilgili, hava dereceleri ile ilgili bir değer tutacağımız zaman demek ki bunu integer tarzında tutmamız gerekiyor. Peki ondalık değer alıyor mu? Hemen onu etüt edelim. Nokta 1 diyelim ve çalıştırdığımızda yine bize integer olarak döndü arkadaşlar. Yani basamağı göstermedi. Çünkü nedir? Integer sayılar arkadaşlar tam sayılardır. Tıpkı byte gibi. O zaman hemen yazalım buraya. Tipinde sayılar tam sayılardır ve ondalık basamak almazlar. Yani arkadaşlar şimdi burada bizim yapmamız gereken yapacağımız işlemin türüne göre değişken tanımlamak olacak. Eğer bu 32.767 sizin işinizi görmeyecekse daha büyük hesaplamalar yapacaksınız ve ondalık basamaklı hesaplamalar yapacaksınız. Tabii ki başka türlü değişkenlerimiz var. Ama mutlaka ve mutlaka bellekten tasarruf etmek için, yani bilgisayarın RAM'inden tasarruf etmek için bu yazılım kurallarına uyunuz.